Yani ilk gördüğümde şok oldum ya işin açıkçası, hani e, araba boydan boya neresi boyalı. Yani e, kim yapar, nasıl yapar, nasıl bir vicdan bu anlay- anlamış değilim. Ya güvenlik kameraları da aslında yani e, endişe verici. Çünkü e, takip mi ettiler, ne yaptılar onu da bilemiyorum. E, ben otopark arabamı çektikten sonra e, yani yaklaşık yirmi dakika aralıklarla, yani belki de hani şey yapmasak karşı karşıya da gelebileceğiz ama tabii e, yani kişisel olarak bir mevzu mu onu bilemiyorum. Yani emniyet tabii emniyet kekliğine başvuru yaptık. E, Allah'ın izniyle bir an önce bulunmasını istiyorum. Çünkü biz e, yani kişisel olarak elimizden ne gelebilir ki? Biz sadece görüntüleri ele geçirdik. Tedirginiz, eşim hamile, yani uyku uyuyamıyoruz geçen pazartesiden beri. Yani endişe içerisindeyiz ya gece gece saat, geç saatlere kadar yani. Devamlı arabanın arabayı gözlüyoruz artık. Yani eşim de uyuyamıyor. Ben de psikolojik olarak da etkilendik ister istemez.